E, Amerikan serverında benimki. Ben bir şey denemek için yaptım bunu ihtiyar. Sonra öyle kaldı, düzeltemedim. Hala duruyor amına koyayım. Düzeltemiyorum ya. Yok ya, elli kişi gelir mi?
Fazla mı? Hiç atlamaz ihtiyar. Fazladan aşağı, azdan yukarı elli kişi.
elli. Şuradan tek hedef bir kill almak. Kill alsak yeter.
İhtiyar o eve sakın girme. O ev kaynıyor, adam dolu.
Gir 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 gir.
Beni zaten aşağı attı. İhtiyar buna yırtılıyor burası.
I need a weapon.
Silah yok. Silah yok.
Oğlum silah yok ihtiyar, ben saklandım geldim.
Bir de silah varsa
Allah'ın aşkına gezdiğim yerlere bak.
abi silah yok ya. Delireceğim.
Help!
Bebeğim. Ne yapıyorsun bebeğim? Nerede bu adam?
Help!
Evdeler Enes, nerede olacaklar?
Enes kapının ağzına öldürüyorlar ben Enes.
Lan oğlum.
İhtiyar ekran kartı olmayınca berbat. Nasıl
Help!
Ya git ya.
kasıyorum burada, nasıl kasıyorum?
Ben adamın götünde gezeceğim bıçakla.
Enes hiç kill aldın mı la orada?
Alamadım ki, silah bulamadım abi. Bıçakla adam kovalıyorum ya.
Ben de Uzi buldum, bulduğum anda da öldüm zaten.
Bir tane, iki tane vurdum adama, öldüremedim ya. Abi ben kaldırmaya gideyim isterseniz.
Altı kişi var burada. Sakin olun.
Ana adam yanında lan adam adam.
Tamam Mehmet abi.
Gülo!
Tamam Gülo kaldırır ya bizi. Ay şey, Mehmet abi kaldırır.
Altı kişi var diyor.
Tamam geldim ben geldim. İlker sana mı geleyim?
Ananı avradını piç. Lan görüyor lan bu.
Gördüm lan adamı.
Adam görüyor Gülo sağdaki.
Görsün abi.
Görüyor. Nerede ne olduğunu görüyor şerefsiz. Aşağıda baygın kaldırıyor.
Gülübük aşağı gelsene.
Ne?
Aşağı gidelim gel. Şurada.
Aşağısı dolu olur oğlum.
Dolu değil ama.
Sağ tarafta Enes.
Oynayalım mı?
Kayaların dibinde. Dikkat edin.
Gördüm abi de. Kaç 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 kaç.
Ha, girin aşağı aynen.
Sen oraya bak, ben burayı tutacağım Gülübük.
Boş boş gel. Aşağısı boş.
Yok boş değil. Adamlar gelecek ya Gülübük, ondan tutalım diye diyorum ben. Ben geçen gün dört kilo aldım lan öyle.
Enes. Enes şu sekiz x alsan oradan.
Nerede?
Geç, önünde git git.
Nerede?
Yanlış gidiyor. Devam et. Aynen. Ha. Sağda. Ha.
Ha gördüm.
Ha Gül'ü aldı.
Hırsız ya.
<laughs>
Neyse Gülo M yirmi dört bulamaz, ben ondan alırım. <clears throat> Tabii kaldırırsanız alırım.
Kaldırırız gel. Gülo boru var mı Gülo boru?
Kaldırmıyoruz.
Ortayı sen açmışsın.
Var. Var.
Ne yapalım biz ya? Gidelim oynayalım mı Gülübük? Bir dakika. Oyuncu. Biraz buraya al. Gülübük hadi. Bir kişi kaldı Gülübük.
Gel. Ya biz oynasın Enes, biz niye oynuyoruz?
Nerede? Yok kill alalım diye dedim ya.
Tamam bekle bizi oynasın yani. Adamlar çıktı gitti zaten çoğunluğu.
Gitmedi lan, öldü. Üstümde duydum.
Hayır ölmedi hepsi.
Lan, lan adam burada lan. Vurdum. Kilo oynuyorum.
Hadi.
Amına koyayım.
Yani.
Gülübük.
Yani ama bak dedim değil mi?
O adamın var ya bir canı vardı ya.
Aramızda yüz metre var, bok gibi gidiyorsun.
Sen gitmişsin, ben aşağıdaydım, adam bana geldi. Adam aşağıda vurdum ben. Şeyde aşağıda vurdum.
Enes'ciğim aşağıda ortadaydık biz. Senin merdivende ne işin var? Merdivende ne işin? Yukarı. Ben aşağıdayım Enes. Alsaydın o zaman çok biliyorsan. Ay tamam ben çıkıyorum, seninle hiç kavga edemeyeceğim.
İyisin, iyisin. İyisin. Sığmaz.
Geri çıkmıştır ya. Vallahi sanmıyorum. Çünkü merdivenin önünde patladı abi bomba. İçeride patlamadı. İçeride patlasa giderdi de. Salak ha önündeki adam, ben sana söyleyeyim abi. Ay, ay adamın önüne düştüğünü ihtiyar ya. E, geri kaçmış adam. Geri çıkmış. Nova'dan kaldı. Nova'dan kaldı. Garanti al abi. Ha. Valla. Evet, ya ben ihtiyara inecektim. İhtiyara inene kadar baktım çektiler, inmedim ben de. Durma abi. Gördüm. Ama onlar seni gördü.
I'm recalling a teammate.
Hadi fight. Hı. Geldi lan, tepeye geldi. Aa Mehmet abi. Mehmet abi. Kaç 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 kaç.
Our vehicle is smoking.
Allah. Gerçek eğlence. Gördü gördü. Yapacak.